Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz videoma. Arkadaşlar dün video gelmedi. Hemen bundan kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar dün YouTube'da bir sıkıntı çıktı kanalımızda. Ee, attığım videoların bildirimleri gelmiyordu. Ee, o yüzden videolar habire sildim. Çünkü bildirim hiçbir telefona yayılmıyordu. Ee, YouTube'da arkadaşlar o yüzden habire deneme videolar falan attım ama siz bunu görmediniz. Attığım ile sildiğim bir oldu çünkü. Bildirim geliyor mu diye denemek istedim. Ee, gelmedi arkadaşlar. İnşallah bu videomuzun bildirimi gelir. Artık YouTube'da yani bir saçmalık oldu diyebilirim. Bildirimler gelmedi. Ee, bugün arkadaşlar iki tane video gelecek bunun için. Ee, dün video atamadığım için bugün iki tane video gelecek. Bu birinci videomuz. İkinci videomuz arkadaşlar bir iki üç saat sonra gelebilir. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Bedava yüz myclub parasını nasıl alınır bunlardan bahsedeceğim ve arkadaşlar bedava yüzde yüz black ball yani siyah top nasıl alınır bunlardan bahsedeceğim. Bahsetmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz Juventus takımı geldi e, Club Selection olarak. Bu e, oyunculardan hangi takımı yani bu oyuncu hangi takımdan hangi oyuncuları bulduğunuz yorumları lütfen yazın. E, bu videoyu da atlamadan izlerseniz e, beni çok memnun edersiniz. Çünkü çok önemli bilgiler veriyorum. Hala çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılmak için kanalıma, kanalımıza abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız ve, ve yoruma katılıyorum yazacaksınız. Bunları yaptıktan sonra ücretsiz bir şekilde çekilişimize katılabilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz, şöyle tıklayalım. Görüyorsunuz hiçbir Japonya ile ilgili bir şey yazmıyor. Bakın şöyle aşağı doğru ineyim. Hiçbir Japonya bir kelime yazmıyor, görüyorsunuz. Bunu ilk başta göstereyim. Şimdi anlama, anlamayacaksınız ama videonun sonlarına doğru anlayacaksınız. Hiçbir Japonya ile ilgili bir bildirim gelmiyor. Ee, o zaman yüzde yüz black ball nasıl alınır bunlardan bahsedeyim. Hmm, şöyle hadi ya. Ha. eFootball PES iki bin yirmi oynadığınız için teşekkürler. PES serisi iki bin yirmi Temmuz ayında yirmi beşinci yıl dönümünü kutlamaya hazırlanıyor. Bu özel olay kutlamak için çeşitli etkinlikler ve giriş bonusları düzenlenecek. Sakın kaçırmayın diyorum. Giriş hediyesi. Kampanya dönemi oyuna giriş yaparak Iconic Moment Maradona özel temsilcisi alın. Maradona ile sözleşme imzalayın ve takımınızı güçlendirin. Mevcut olduğu dönem sıfır beş sıfır üç yani Mart'ın beşi ile e, Temmuz veya da Haziran'ın otuz biri olması lazım.
Kampanya dönem sırasında sadece bir özel temsilci alabilir. MyClub parasında indirim. PES yirmi beş yılını kutlamak için şu bir, e, şu an bir MyClub parası indirimi düzenliyoruz. İndirim sırasında normalden daha fazla ücretsiz para içeren MyClub parası paketlerini satın alabileceksiniz. Daha fazla bilgi için shop'a göz atın. Kulübünüzü kasasını doldurmak için bu fırsatı kaçırmayın diyor. E, giriş bonusunu zaten göstermişti. Şu gün siyah top veriyor. Bir de arkadaşlar G P iki kat G P kazanabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Flashball'da buradan alabilirsiniz. Hemen konumuza gelelim arkadaşlar. Demiştim hiçbir Japonya kelime yok. Bunun nedeni ise ben Japonya Ligi'nden V P N uygulamasıyla Japonya'ya bağlanacağım şu an ve Japonya kendi ülkesine bizim giriş yani e, biliyorsunuz PES iki bin yirmi Mobile e, PES iki bin yirmide olan Match Day maçlarını kendi e, tıklayıp izle ve kazandan yüz MyClub parası veriyordu bize güncellemeler sırasında. Bunu Japonya kendi ülkesine de yapmış ama bizim ülkemize vermemiş. Ee, bunu da ben Japonya V P N'ye bağlanarak aldım arkadaş. Yani almadım ama kaydoldum. Onu da nasıl kaydolunur sizlere göstereceğim şimdi. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz e, şeyi Japonya bildirimi. Japonca bir bildirimi. Ben buna Japonya liginden ülkesine bağlandım ve böyle bir bildirim aldım arkadaşlar. Ne yazıyor? Match Day yazıyor. Ee, YouTube yazıyor. Görüyorsunuz şurada. yüz MyClub parası yazıyor. Arkadaşlar bu yüz MyClub parasını e, almak için aşağıda bir link var. Hemen şöyle bir aşağı doğru kaydıralım. Şöyle. E, görüyorsunuz şu linki. Oradan tıklayıp arkadaşlar alabilirsiniz. E, bunu ne zaman verecek? Bunu yirmi altı Mart e, güncelleme sırasında yüz MyClub parasını verecekmiş arkadaşlar. Bakın yanlış duymadınız, yirmi altı Mart'ta. Perşembe gününe falan denk geliyor. O zaman verecekmiş. Mavi tike linke tıklayacaksınız. Orada e, bir tane YouTube kanalının e, videosu var. Oraya gireceksiniz arkadaşlar. beş on saniye, bakın dakika demiyorum, beş on saniye izleyeceksiniz ve yirmi altı Mart'ta yüz MyClub parası elinize geçecek. Ben bunu yaptım. İnşallah yirmi altı Mart'ta da verir. yüz MyClub, yüz MyClub parasını da böylelikle kazanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Çekilişe katılmayı unutmayın. bir iki saat sonra efsane bir video gelecek. Top açılım videosu. Juventus'tan var ya, coştuk. Ronaldo'yu da bulduk diyorum. O video pusuda kalın. bir iki saat sonra gelecek. Dün video gelmemişti. Onun hatırına gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki pusuda kalın. Hoşça kalın.